Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bursa'da Çalı Kavşağı Hasanağa bağlantı yolunu tamamladı. Çalı yolunun ikinci etabının hizmete açılış törenine Bakan Abdülkadir Uraloğlu da katıldı.
Buranın birinci etapını biz bitirerek trafiği açmıştık. Şimdi iki, ikinci etapını da bitirdik. Burada Büyükşehir Belediyesi ile beraber yaptığımız işbirliğiyle beraber bu yolumuzu açtık. Gerçekten çok yüksek bir trafik hacmine sahip ve Bursa'mıza güzel hizmetler edeceğine ben inanıyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Bursa Kayapa Mustafa Kemal Paşa yolu olarak bilinen Çalı yolundaki ikinci etap çalışmaları kapsamında yolun üç nokta üç kilometrelik kısmı gidiş geliş üçer şerit olmak üzere tamamlandı. Ağır taşıtların yoğunlukta kullandığı yol artık daha güvenli ve daha konforlu.
Güney ve Kuzey koridorunu açıkladık. Buna dair önemli kamulaştırmalar yapıyoruz ve bu kamulaştırmalarla beraber de önemli yollar açıyoruz. Özellikle Güney koridorunun da bir parçası burası aslında. Güney koridoru ile alakalı daha önce de açıkladığımız Hasanağa çevre yolu bağlantısıyla alakalı biz şu an on sekiz uygulamasını ve kamulaştırmaları bitiriyoruz. İnşallah bu aksı bitirdiğimizdeki Güney koridorunu biz bu yıl sonuna kadar bitirmeyi düşünüyoruz.
Bakan Uraloğlu aynı zamanda Bursa Yüksek Hızlı Tren'den de bahsetti.
Bursa'nın birçok ulaşım problemini biz çözdük. Otoyolundan, devlet yolundan Bursa'yı bağlamadığımız bölünmüş yol kalmadı diyebilirim. Yüksek hızlı tren hattımız yine çalışmalar devam ediyor. İnşallah önümüzdeki senenin sonu, bir sonraki senenin başı burayı da bitirmeyi hedefliyoruz. Buradaki hızlı tren projemizi bitirdiğimizde Bursa'dan artık sadece iki saat on beş dakikada hem Ankara'ya hem İstanbul'a gidebileceğiz biz.